Gloves'ın craft'ı çok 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 basic. Kendiniz alırsanız çok maliyetli olur. Ardından bunu aldığınızı düşünün mesela. Bunu aldıktan sonra ilk yapmanız gereken şeylerden biri Perfect Fossil atmak. Atın abi buna ve kalitesini en az bir yirmi yedi falan yapmaya çalışın. yirmi yedi yirmi sekiz. Ardından yapmanız gereken işlemlerden biri şu. Geliyorsunuz buraya Zeal Essence atıyorsunuz. Zeal Essence atarak yanına herhangi bir şekilde resist bulmaya çalışıyorsunuz. Yani tier bir resist veya intelligence veya life regen. Bunlardan herhangi birini bulmaya çalışıyorsunuz. Örnek A. Mesela şu resist diyelim ki tier yedi değil de tier beş geldi. Mesela şöyle örnek illa gelir herhalde. Mesela life regen tier bir geldi. Bu tarz bir durumda tier bir gelirse gelin abi doğalı bir exe atın. Doğal. Prefixler doluysa. Prefixler dolu değilse buraya gelin. Lesser Eldritch Ember'dan atın. Yani maviden. Ardından Eldritch Exalted'da atabilirsiniz. Ya da isterseniz Exalted atın. Eğer istemediğiniz bir mod gelirse bunu yine aynı şekilde Eldritch Annul'la silebilirsiniz. Eğer attack speed giderse baştan Zeal Essence'ı atmaya devam ki. Fakat attack speed gitmedi. Annul attınız burada. Düz annul da yapabilirsiniz. Yani prefix'in gitmesi hiç sorun değil. Burada attığınızda gördüğünüz gibi life gain on enemy gittiğinde ardından yapmamız gereken ilk işlem şu. Eldritch Exalted diyoruz. Çünkü prefix eklenmesin, suffix eklensin diyoruz. Ve diğer bir resist geldi. Ya diğer bir herhangi bir resist gelirse onu fire resist'e çevirin bu arada. Ardından yapmamız gereken işlem ne? Bir suffix cannot be change atıyoruz buraya. Suffix cannot be change'i de dümdüz böyle atmayın. Nereden atın peki? With Bristol Matron diye bir beast var. Şöyle göstereyim. With Bristol Matron Beast ile beraber atarsanız seksen kaosa gelir. Eğer direkt kendiniz atarsanız iki divine gelir. O yüzden de kendiniz atmayın. Ardından gelin buna suffix cannot be change attıktan sonra Veiled Orb atın. Veiled Orb attıktan sonra böyle suffix cannot be change yüzde yüz gidecek. Ardından Veiled Prefix gelecek. Ardından gelin Fire Convert craftlayın. Fire Convert bloklamak için craftlıyoruz. Blokluyoruz burada Fire Convert'ı ve ya hak deyip unveil'liyoruz. Ve buradan A O E'yi bulmaya çalışıyoruz. A O E geldi. Ardından Max Energy Shield'i craftlayıp bitiriyoruz. Diyelim ki A O E gelmedi. Onu nasıl yapacağız şimdi? Onu da göstereyim size. Diyelim ki Physical Convert Light geldi. Ardından bunu remove diyorsunuz. Hani Crafting Bench'e gidip. Buradan şimdi yüksek bir şey atıyorsunuz.
Yani Lesser değil de Greater Ember atıyorsunuz. Greater Ember atmanız önemli bu arada. Buna dikkat edin. Greater Ember atıyorsunuz, yani bundan bir tık üstü olacak. Ardından Eldritch Annul atın ve gördüğünüz gibi Physical Convert'ü silin. Sonra tekrardan Suffix Cannot Change, bunu da Wild Bristle Matron B C ile yapın. Ve ardından gelin abi buna Veiled Orb atın. Veiled Orb attıktan sonra ya hak deyip unveil'liyorsunuz. A O'yu buluyorsunuz. Hadi hayırlı olsun. Buradan A O'yu bulmadan önce tabi Light Damage to Attack gelmediği durum. Eğer gelirse de buradan ya hak deyip Eldritch Annul atabilirsiniz. Buradan boşalttıktan sonra ne craftlayacağız peki? Energy Shield craftlayacağız. Energy Shield'i de craftladıktan sonra olayı bitiriyorsunuz. Haberiniz olsun. Çok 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 basic bir şekilde yapılabiliyor. Ardından yapmanız gereken çok kolay bir işlem kaldı. Grant atıyorsunuz buradan veya Greater da atabilirsiniz. Non-One Strike'ı bulacağız. Non-One Strike'ı bulduktan sonra Non-One Strike'ı bulacağız. Non-One Strike'ı bulduktan sonra yapmamız gereken ufak bir işlem var. Non-One Strike tier beş. Bu yüzden karşıdakine Exceptional atıyoruz. Exceptional bir tane aykırı atıyoruz. Sonra Orb of Conflict atıyoruz. Gördüğünüz gibi tier altı oldu. Başaramadık. Bir daha atıyoruz ve silindi. Geri geliyoruz. Tekrar aynı şekilde Greater Ember vesaire atıyoruz. O Non-One Strike'ı buluyoruz. Non-One Strike bulduktan sonra tekrar Gri Exceptional Ichor atıp Orb of Conflict atıyoruz. Gördüğünüz gibi olmadı. Tier beşe oldu. Tier altı, tier yedi yine silindi. Buradan tier altı oldu. Tier yedi yine silindi. Baya bir şanssızız şu an. Burada tier beş iken geliyoruz buna. Orb of Conflict atıyoruz. Şu an baya bir şanssızlık var göstereceğim diye. Tier dört oldu. Tier dört olduktan sonra Exceptional Ichor tekrardan atıyoruz. Orb of Conflict atıyoruz. Tier beş oldu. Tier altı oldu. Geri geliyorum ben. Siz tabi orada tekrar denemeniz lazım. Tier üçü vurduktan sonra tekrar Exceptional Ichor atıyoruz. Ve Orb of Conflict atıyoruz. Tier ikiyi buluyoruz. Olay bitti. Olay bitti. Non-One Strike Target iki additional nearby enemies oldu. Daha demin birdi mesela. Ardından geliyoruz. Lesser Eldritch atarak buradan Mark Enemy'yi bulmamız gerekiyor. Mark Enemy'yi bulduktan sonra olayımız bitti. İtemimiz hazır. Peki bunu nasıl yapabiliyorsunuz? Yaklaşık ortalama kırk, otuz kırk Divine'e yapılıyor. Fakat eğer şey yapmak isterseniz, direkt satın almak isterseniz yüz Divine civarı oluyor, haberiniz olsun. Direkt satın almak istemezseniz de bu şekilde çok rahat bir şekilde craftlayabilirsiniz.